Ey insan! Ne kadar cahil olduğunun farkında mısın? Biraz mühlet verdiği için ölümün seni unuttuğunu mu sanıyorsun? Aldanıyorsun. Hani arkadaşın dostun? Nereye vardı? Ölüm hepsinin yolunu kesti. Bir süre sonra sen de aynı musibetin yoldaşı olacaksın. O halde seni hayrete düşüren manzaralarla karşılaşmadan düşün, yine düşün. <clears throat> Ey bedeni hazır kalbi kayıp kişi, yaşlandığın halde bu kusurların devam etmesi musibet sayılmaz mı? Gençlik çağı da, sevenlerin sevgisi de geçti. Bunlar saçlarını ağartacak nasihatlar değil mi? Ey akıllı! Düşün, bu hayattan ümit yoktur. Bir gün tersine dönüp sona ermesi muhakkaktır. Ey bu dünyanın parlak yıldızına aldanan insan! Hevesine kapılıp hakları zayi eden, mahlukattan utanırken Allah'a meydan okuyan, fıskını, isyanını gizlemeye gayret eden insan! Şunu bilmelisin ki isyanın cezasını göreceksin. Ey geceleri hep uyuyan insan! Ne zamandır uyuyorsun? Uyan be dostum, artık vakit yaklaştı. Gecenin sonunda uyuyan kimse çok gayret sarf etmeden konağa varamaz. Akıl sahiplerine söyle, mahşer günü Sırat köprüsünde buluşalım. Akıl sahiplerine söyle, mahşer günü Sırat köprüsünde buluşalım. Ey nefsine esir olmuş, kurtuluş bulamayan, kapıya dayanmış olan ölümü unutmuş, ölüm kendisine tuzaklar kurmuşken hala sağlığına güvenen insan! Göçünü şimdiden düşünmeli ve haline ağlamalısın.
Ketebe melekler tarafından zapt edilen ömrünü ne zamana kadar ziyana devam edeceksin? Geçen günlerin aleyhte şahit olacak şekilde geçti. Bugün de öyle oldu. Eğer kötülük yaptığın için cezalandırılmak istemiyorsan, eğer kötülük yaptığın için cezalandırılmak istemiyorsan, hemen, hemen bir iyilik yapmalısın. Salih ameli sakın yarına bırakma. Çünkü yarını görmeyebilirsin. Ölüm arkadaşlarının birine geldiği zaman sıranın sana geldiğini bilmelisin. Ey Allah'ın kulları! Gece ve günler geçiyor, ömür bitiyor, yaşayanların akıbeti göçtür. Sıhhatin sonu hastalık, sağlamlığın sonu noksan, ümidin önünde ecel vardır. Göç haberi size de iletilmedi mi? İbret alıp misalleri anlamadınız mı? Aziz dostum, her zorluğu yenmiş, her istediğini elde etmiş nice kimseler vardır ki, o yumuşak ve zarif giysilerden sonra toprağın altına girmiş, istemeye istemeye kefeni giymişlerdir. Ölüm şerbetini içip feryadı bastığını görüyor gibiyim. Evinden ve çoluk çocuğundan uzaklaştırıldığını, İzzet ve gururdan sonra zillet içinde mezara taşındığını seyrediyor gibiyim. Ey insan! Ömrün kadar kıymetli bir şeyin yokken onu zayi ediyorsun. Şeytan kadar aleni bir düşmanın yokken hala ona itaat ediyorsun. Nefse uymaktan daha zararlı bir şey yokken, nefse uymaktan daha zararlı bir şey yokken onunla dost oluyorsun. Sağlık ve zamandan daha değerli bir şeyin yokken onları israf ediyorsun. Ömrünün önemli ve neşeli kısmı geçip saçların ağardıktan sonra geride ne kalmıştır?
Şu dünyada dost istersen Hazreti Kur'an yeter. Delil istersen Hazreti Muhammed yeter. Meşgul olmak istersen ibadet yeter. İbret almak istersen ölüm yeter. Bunlar da yetmez dersen, bunlar da yetmez dersen nar cehennem yeter. Kader neyse olur etme merak. Uyma kendi nefsine, hakkın emrine bak. Altından ağacın olsa zümrütten yaprak. Akibet gözünü doyurur bir avuç toprak. Bul erbabına danış, deme ki akıl ferasettir. Sakın havai nefsine uyma, sabrın sonu selamettir. Zaman ahir zamandır, zuhur eden alamettir. Ne aldandın be hey şaşkın, ne aldandın be hey şaşkın. Bu can sana emanettir, bu can sana emanettir.